Every single day, I'm gonna make something great.
Tabak vermişti kıza.
Ha. Sen aşçı sen miydin o zamanlar?
Onlar, o zaman onlar da aşçı. Ben aşçı değildim. Ben aşağıda ben sucu öte bir iş hizmetkarıydım ben hizmetkar.
Aşçı kimdi? Aşçı kimdi?
Aşçı Hafife benle şeydi. Eltim. İkisi evde onlar ikisi durladı.
Senin görevin neydi?
Benim görevim aşağıda mal, çöl, su, sel. Buradan su taşı bakalım. Mala bak bakalım. Tam kürü, ters onaydı şimdi aydım.
En çok kim çalışırdı?
Çalışan en çok ben işlerde ben çalışıyordum ya.
En çok Necati Akbam çalışıyor.
Ha, durma çalış, çalışmışım. Öğretmen sen kabul olmuyor. Otur dursan evde, güdüksen gibi dolaşırsan evde. O kabul oluyor.
Annem de dörder bardak götürdü değil mi?
Ha, ha, çok.
Herkesin bir görevi mi vardı?
Herkesin bunu evde. Ne evde ne kadar hizmet görmesen evde bir onun kıyısında dolanmadın o sevgili oluyor. Sen ne kadar hizmet görsen sen kabul olmuyorsun. Ey oğlum.
Neden öyle oluyor?
Ha?
Akraba odunda.
Akrabanla kabul etmedinden beni kabul etmedi öyle.
Kim kabul etmedi?
Kaynam. Allah adı halamdı benim.
Çektirdim sana.
Ha? Çok, çok çektirdi.
Çektirdi mi? Ne yaptırıyordu mesela?
Bir çocuğuma bile bakmadı. Çocuklara Cemile bir rehberlik baktı Vasfiye. O büyüttü besledi.
Kendisi ne yapardı?
Evde duruyorlar. Ne edecekler? Bir iş ne görecekler, iş görmüyorlar.
Kendisi kadı gibi oturuyordu evde.
Ha? Ha, ha, ha.
Kadı gibi oturuyordu evde.
Bir gün harman yerine kar çocuğu Vasfiye oraya Cemile ben kop geliyorum. Su bardağını hazırladım, yemek torbasını hazırladım, koydum anaya da. Ben çocuğu Vasfiye oraya koymak dedim. Bırakmış gitmiş yapacak şeyde, niye yemek torbasını mı, ne su bardağını almış, bırakmış gitmiş harmanı. Onda vardı. Ben de burada oradan vardı geldim. Tabii arası bir var, müselliye varıp gelecek. Varıp geldin oradan şey etti.
Ne çapalayayım?
Var. Ondan sonra harmana vardıydım.
Çapalayacak.
Daha o kızdan boyuna mı teze takıyorum bir beygirin birinin adına. Oradan sen neredeydin, ne ben ne diyorsun dedi bana.
Şimdi piyadeler işler.
Ben de ananın arabasındaydım. Nerede olan dedim. Çocuk koymak istedim, çocuğa bakmaya falan dediydim. Beni dövdü orada.
Dayattı mıydın?
Ha?
Dayattı mıydın?
Dayak yedim orada, kımçı vurdu bana.
E sen bir şey yapmadın mı?
Ne diyeceğim? Bağladım hem ulan vardı harman sürüp dura. Ya şimdi ben onu dövmek, insan dövme gösterin ya dedi o bir rahmetlik kabul cennet olsun. Şimdi ortalıkta millete seyre baktırmıyorum dedi.
Ne yapacaksın yılım öyle bir şey işler öyle.
Harmanda falan çok çalışmadın değil mi sen?
He?
Harmanlarda çok mu çalıştın?
Çok harman akta bakalım, harman düven sür bakalım. Harman düveni korduk, harman akta. Harman aktarmaya korduk, düveni sür.
O zaman bütün zahmetli geçmiş ya.
Çok. Gençliğimiz kocalığa geçti de. Hinci ne var bir günde kalkınca harmandan.
Köyün en zengin sizdiniz herhalde değil mi zamanlar?
Zenginlik değil de zenginin karlı hayırlı yok, zenginin mallı hayrı yoktu da. İşte alışveriş etmeye başladılar, öyle şey ettiler. Eller tarlalarını ortaya ekerdi kaynatam rahmetli seyirci.
Ahmet.
Ha.
Şöyle şurada oynayın oğlum.
Ben hiçbir şey etmedim.
Şey, hindi de tarlalarda duruyor.
Kaç yaşındasın şu anda?
74 yaşında mı, 73 yaşında mı ben bilmiyorum.
O 74, ben 75.
Ha.
Ha.
Hasır dokudum demek.
Dokudum, dokudum.
Ha şöyle hazır.
Hasırı ben bile dokudum oğlum ben.
Hazırı hep dokuduk.
Hasır dokudum, halı dokudum. Her şeyleri ettim. Şimdi hiçbir şey etmedim.
Gel şuraya.
Ha benim Cemil ablamla bir çekiliveren ya.
Ha.
Yok sen bu, ben çekilmem.
Sus. Dostlarım Doğru dur.
Dur diye doğru dur gali.
Bak ben üstünden donum çekiliyor.
Dokuduğunuz hasırlar ne oluyordu?
Satma gidiyorduk.
Nereye satılıyordu?
Şeyler, Balıkesir'e.
Şey Sındırgı'ya, Balıkesir'e.
Sındırgı'ya, Balıkesir'e. Nereye canı isterse oraya.
Para yapar mıydı?
Oo.
Ya mamurla kazanıyorduk zaten.
Denizden fişesine, sazına kavzanıyordu yavrum o zaman evveli.
Halı işi ne zaman oldu?
Halı işi hazırlar bittikten sonra oldu.
Deniz kurudu ne?
Denizler kuruduktan sonra bir dalı yandı.
Kaç saat uyuyordunuz siz ya?
Ne?
Kaç saat uyuyordunuz?
Kaç saat ya 10, ya 10 saat ya 5 saat.
Hiç uyumuyorduk, hiç uyumuyorduk oğlum. Hiç uyumuyorduk.
Ne yapardın genelde?
Genelde ne yapardık? Hasır dokurduk, öz bükerdik gece yarısına kadar.
Ha.
Gece yarısında da yine kalkar işe giderdik.
Gündüz kamış soyardık.
Hasır dokuma giderdik. Toplu kurardık da, toplu kurardık da hasır dokuma giderdik.
Horoz öttü mü?
Peki ne aldırıyordun hasır parasından?
Hiçbir şey alamıyorlardı.
Almıyorlar mıydı hiç?
Hiç. Bize hiç pazarlık tutmadı.
Ayakkabı, bir göğnek falan.
Hiç alamıyorlar böyle duruyorduk yavrum biz öyle.
Eskilerden.
Eski paçalara birer yamalı.
Benim perşan duruyorduk oğlum.
O kadar halı falan dokumuşsun ama ya.
Hal dokumadım ben, dikiş diktim.
Aa, dokumadım.
Dikiş mi diktin?
He.
Ha.
Ben terziydim. <laughs> Dikiş dikerdim.
Oo. Siz de mi almadınız bir şey? Halı parasından.
Kim ben? Kız halı parası da bizim kabire gidecek. Kayna Abdullah şey, Hülüm amcam. Bu bir yandan adı bir yandan yedi. Nerede bulacağım halı parasını? Boğazımızı yerdik yalnız. Alır gelir de boğazımızı yerdik. Başka bir şey etmezdik. Ne edeceğiz yavrum?
Bakkal bir tane miydi?
Birdi, birliktik beraberdik.
İlk bakkalı kimin kurdu?
Onu kaynatam kurmuş.
Ha.
Bakkal amca derlerdi. Hali bir amca adıydı da adı Hali bir amca da bakkal amca derlerdi.
O zamanlar bir bakkal mı vardı?
He.
Başka yok muydu?
Ha, bir tek yoktu.
Bir de şey vardı. Ateş vardı. Ateş vardı.
O
Sonra
O sonra da bir o vardı.
ateş sonradan geri. Ha.
o sonra şey sonra.
İkisi vardı.
Sonra herhalde kamyonculuk mu başladı?
İşte Necati ağabeyin Almanya'ya gittinin. Biz bir iki sene durdu geldi, kamyon aldılar galiba iki kardeş.
Ha.
Birisi çalıştı borcunu ödedi, birisi parasını verdi yatırdı.
Yolladı.
İşte öyle.
E peki oğlanlar devam etmek istemedi mi?
İstedenme olanlar Japonya'ya gittiler de arabaları sattılar.
Onlar da Japonya'ya gittiler.
Biri kayınımda kaldı, ötekini sattılar.
Ha.
İki taneydi.
E işte.
İşte dünyanın işi işte böyle oğlum.
Antakya Mantakya yavrum.
Antakya, Mantakya.
Ulan neredeydi, nereye gitti?
Ha.
Değil mi?
Ya onlar.